Mi?
Esti ama geçti mi?
Geçti geçti.
Geçti mi?
Dün Merkez Bankası'nın kararı da geçti.
Geçti. E peki ama
Vallahi herkes merak ediyordu. Gene merkez otuz beşe faizi çıkardı.
beklenti de oydu. Bir ara Anadolu'da e, çok dolaştığım için insanlara da hep soruyordum.
Beklenti oydu.
Yani ne bekliyorsunuz falan. beş yüz ama galiba bu Gazze sebebiyle falan iki yüz ellide olabilir tahminleri artmaya başlamıştı. Şimdi beş yüz olunca ben şöyle düşündüm. Barış, yani bizim para bulmamız konusunda Merkez Bankası yavaş yavaş umudunu kesti. Hani faizden yürüyeyim dedi. Bir de tempo tutturdu beş yüzer baz puanlık. Hatta ben şöyle düşünüyorum ya yabancılar, piyasa dediklerinizi yapıyoruz. E gelin artık, niye gelmiyorsunuz? Daha ne yapalım?
Bekledim de gelmedin.
Evet.
Ee, hiç mi beni sevmedin bak.
E ben evet hiçbir beni
Şeref abi ben sen, senden bunlar.
bekledim de gelmedin, hiçbir seni sevmedin. Evet, çok güzel bir.
<laughs> Öyle bir vardı ee, söz.
Evet.
Şimdi ya bir tempo tutturdu diyorsun da bu tempoyu yeni tutturdu. Nasıl? Şimdi Merkez Bankası aslında hep zikzaklı gidiyordu. Zaten sekiz buçuklu faizimiz. Faizi düşürdükçe düşürdük, düşürdük biliyorsun.
Evet.
Enflasyona rağmen enflasyon kopup giderken bizim faizimiz sekiz buçuğa doğru iniyordu.
Evet.
Seçimleri atlattık. Ekonomi yönetimi değişti. Merkez Bankası Başkanı değişti. Haziran'da altı buçuk puanlık artışla başladık.
Evet.
Aa dedi, güçlü bir faiz artışı.
on beşe bağladık işi.
Evet, sekiz buçuktan on beş. Sonra bir anda Temmuz'da iki buçuğa düştük.
Evet.
Aa ne oldu dedik. Bu kadar tempolu gitmeyecek mi? Bu kadar mıydı dedik. Sonra Ağustos'ta bir yedi buçuk daha arttırdık.
Evet.
Bir anda yükseldik. Eylül'de bir beşe düştük. Ekim ayında da acaba iki yüz elliye mi düşer tamam mı ama beşte.
Evet.
Yani aslında istikrar beş beş daha yeni geliyor.
Be- beşlik adımlar yüzde geliyor.
beş, evet.
Fakat işin tuhaf tarafı Barış, yıllarca biz yüzde beş enflasyon hedefi derken meğer o yüzde beş şeymiş. Enflasyon hedefi faiz adımlarının adıymış.
Faiz artışıyım.
Biz onu yanlış bildik. Tamamen gaflet. Yani tamamen bizim hatamızmış.
Evet.
Onu anladım.
Ama, ama
Meğer faiz artışlarındaki Merkez Bankası'nın adımının uzunluğuymuş beş.
hala beşten de vazgeçmiyor biliyor musun Merkez Bankası?
Evet.
Dünkü karar metninde de var beş.
Evet, beş.
Ya beş artık ütopik bir e, rakam.
Ee, ilk
En iyi halimizde dahi tek haneye düşürdüğümüzde de beşten çok uzaktaydı Türkiye'de enflasyon.
çok evet, dokuz buçuk vesaire, evet. Yani dokuz nokta dokuz kenarındaydık.
Bir an.
Ama o beş şey bir, bir havuç ama şu var, e, hiçbir zaman onun için gayret sarf etmedim.
Hı.
Çünkü yüzde beşlik bir hedef için şu andaki gidişatından daha değişik bir tempo yakalamak zorundasın.
Ya da tempoyu bayağı bir düşürmen lazım ekonomide.
Daha, her şeye rağmen büyümek yerine rasyonel büyümeye geçmelisin.
Hı.
Büyümenin e, niceliği yerine niteliğine gel, geçmelisin. Tüketerek büyümeye vazgeçmelisin. Dış kaynağa bağımlı büyümeden vazgeçmelisin. Çünkü eğer tüketim üzerinden sen büyüme tablosu çizeceksen, tükettiğin şey tükendiği zaman sen de tükeniyorsun. Bu sefer negatife iniyorsun. Taşikardik bir kalp kardiyosu gibi iniş çıkışlar vesaire. O yüzden yüzde beş demek ne demek? Verimliliğin artacak demek, değil mi? İstihdam, işsizliğin düşecek demek. Yapısal reform gecikmelerine uğramayacaksın demek. Dünya ile entegrasyon konusunda adımların olması lazım. Artı sanayinin katma değerlerini yükseltmen, daha da önemlisi insan kaliteni artırmak noktasında eğitimin kalitesini yükseltmen demek. Yani yüzde beş e, neye benziyor biliyor musun? Hı. Yüzlerce diğer parametrenin sonunda ortaya çıkan bir tablo. Yoksa ben yüzde beşe taktım, ne olursa olsun yüzde beş e, ile olmuyor bu.
Olmadığı ortada şu ana kadar. İstersen bir Ankara